Herkesin ağzında bir beka sorunu, beka sorunu. Asıl beka sorunumuz nedir peki? Asıl beka sorunumuz şu hocam. İstanbul Alman Lisesi'nin 2011 yılında yurt dışına gönderdiği öğrenci sayısı %40'lardaydı. %60 ile 65'i Türkiye Cumhuriyeti'nde kalıyor, üniversitede burada okuyordu. Bugün itibariyle bu sayı %1'e düşmüş durumda. Sadece orası mı? Bütün elit liselere baktığımızda benzer oranlar görüyoruz. Sadece liseler mi hocam? Doktorlar, iyi akademisyenler, iyi mühendisler. Biraz sonra tek tek istatistiklerini vereceğim. Asıl beka sorunumuz işte bu giden beyin. Geleceğin savaşları artık öyle yerde silahlarla olmayacak, beyinler üzerinden olacak. İşte bu videoda Türkiye'nin asıl beka sorununu konuşacağız. Videoya girmeden son bir şeyden daha bahsedeyim. Ben Deniz Bir Devlet Üniversitesi'nde doçent olarak çalışıyorum. YouTube'dan gelen gelirlerimizi de hayır kurumlarına bağışlıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bu hayır kurumlarına yaptığımız bağışlar arttırmak noktasında bize çok büyük bir katkı sunabilirsiniz.
Hocam şimdi bu İstanbul Alman Üniversitesi'nin de, pardon İstanbul Alman Lisesi'nin de buradaki oranlar gerçekten korkutucu. Diğer yerlerde de var. Mesela Robert College'e falan baktığınızda da orada inanılmaz yurt dışına gitmeye başlamanı görüyorsunuz. Ama bu sadece hani şeyle de bitmiyor. Yurt dışındaki ülkeler bunun için de bir plan yapıyorlar. Yani mesela geliyor Robert'in derece yapanlarını dünyanın en iyi üniversiteleri, bunlar genelde Amerika temelli. Geliyorlar tek tek götürüp gezdirip oraya bir şekilde gelmelerini sağlıyorlar. Hocam İngiltere'ye bakın. İngiltere şu anda ilk %2 üniversiteden mezunları sorgusuz sualsiz gel diyor kardeşim, gel başla burada çalışmaya başlayabilirsin diyor. Şimdi dolayısıyla tüm dünya artık ben bunu bir savaş olarak görüyorum. Bu çünkü hani eski savaşlar kalmadı. Çünkü ekonominin ana gücünü artık beyin oluşturuyor. Yani bugün Kaliforniya dünyanın en büyük 6. ekonomisi ise bunun nedeni yeraltı kaynakları değil. Dünyanın iyi beyinlerini oraya çekebilmesi. Şimdi bu büyük bir savaş. Bu büyük savaşın kaybedenleri de gerçekten çok zor durumdalar. Yani bakın Hindistan'a bakın hocam. Dünyanın en iyi mühendisleri, en büyük şirketlerdeki en iyi mühendislerin çoğu Hindistan'da. Ne oldu Hindistan? Sürünüyor. İşte savaş böyle bir şey hocam. Fark etmiyorsunuz ama bir anda hakikaten ülkeyi yerle bir edebiliyor bu savaşta. Dolayısıyla dünyanın tüm önde gelen ülkeleri bunu yapabilmek için elinden geleni yapıyorlar. Ama biz diğer taraftan çok şey kaybediyoruz hocam. Şimdi ben mühendislerden bahsedeyim hocam. Türkiye'nin en iyi 10 üniversitesindeki fakültelerin yaklaşık kaç mühendis mezun ettiğini hesaplamaya çalıştık. Elbette 3 aşağı 5 yukarı hatalar vardır ama yılda 5000 tane bu üniversitelerden mezun çıkıyor. Bunların ne kadarı gidiyor biliyor musunuz hocam? 6'da biri hemen gidiyorlar. Ama daha kötü bir şey var burada. 6'da biri hemen gidiyor. Onlar da en iyilerin en iyileri. Geri kalanlar da 5 yıllık tecrübeye geçtiğinde artık yani böyle meyve oluştursun ya, 5 yıl emeğini versin, bir şeyler artık öğrenmiştir. Çatır çatır iş yapacaktır. Artık gerçekten çok faydalı bir elemandır. 5 yıl oluştuğunda pat diye gidiyorlar hocam. Türkiye'deki mühendislerin büyük çoğunluğu son yılda mezun olanlar, tecrübesi az olanlar. Tecrübesi fazla olanlar çatır çatır gidiyorlar. Yani sadece mühendislikte mi hocam? Tıpta. Tıp alanına baktığımızda hocam 2022 yılında gitmiş hocamızın sayısı 2685, neredeyse 2700. Ve daha korkutucu bir şey söyleyeyim. 2022 yılında giderken bir iyi hal belgesi alınıyor. Bu iyi hal belgesini almak demek yurt dışına gitmek için uğraşacağım demek. 2022 yılında buna başvuran kişi sayısı Ocak-Mart ayları için 560'lardayken bu yıl 2700'e çıkmış. Yani bu yıl daha da fazlasını kaybedeceğiz. Hocam bak, Bu rakamları hani şöyle bir çarpsanız, ya şöyle bir çarpma yapsanız 3000 hocam. Bu kişiler her gün bir tane hasta baksalar hocam 365 günde kaç hasta edeceğini düşünün. Ya sistemde inanılmaz bir yük alıyor. Geri kalan doktorlar için muazzam bir hani yük alma oluyor. Hastalarla ilgilenebilecek daha fazla. Bakın sadece tıp için hocam. Mühendisliğini düşün, akademisyenliğini düşün. Her alanda böyle bir kayıp hocam. Ülkeyi gerçekten çok zora sokacak bir şey. Sadece burada mı hocam? Akademisyenlerde de. Akademisyenlerin göç sayısını vermiyor. Ben de akademisyenin sayı vermeyelim. <laughs> Ama akademisyenlerde şu istatistik çok ilginç. Ufuk Akçiğit hocamız yapmış bunu. Hocam bir kere zaten en iyiler gidiyor. Kötüler bir yere gidemiyorlar. En iyiler gidebiliyorlar. Gidenler de bak üzücü olan şu. Verimlilik artışı %28. Adam burada da aynı adam. Ama burada düşük, yani verimliliği %28 daha düşükken gidiyor dışarıda %28 daha fazla verimlilikle çalışmaya başlıyor. Niye? Demek ki belli bir ortam sağlayamamışız. Bak akademisyenimize bile bunu yapamamışız. Giden adam gittiği yetmiyor hemen yenisi. Bir de orada daha verimli çalışabilir hale geliyor. Hocam tüm bunları bir araya getirdiğimizde gerçekten tabloda büyük sıkıntıları da fark etmeye başlıyoruz. Dedim ya hocam bak Hindistan'ı gerçekten dünya en iyi mühendisler çıkartıyor ama gidin bakın nasıl yaşıyorlar şu anda. Birçok insan çünkü şöyle diyor, giderlerse gitsinler. Hocam öyle değil. Giderlerse gitsinler dersek 15 yıl 20 yıl sonra bakın çok hızlı bir şekilde çocuklarınızın yaşayacağı ülke Hindistanlaşmaya başlar. 40 yıl sonra Hindistan olursunuz. 50-60 yıl sonra bir bakarız Hindistan'dan beter olmuşuz. Ve bu o kadar yavaş yavaş giderken hani bu tencerede kaynayan kurbağa hikayesi vardı. Onun gibi yavaş yavaş ne olduğunu anlamayız. Bir bakarız abi işler bitmiş gitmiş. Dolayısıyla buna hızlıca bir çözüm bulmamız gerekiyor. Şimdi eleştirmek kolay ama şu da bir gerçek hocam. Türkiye şu anda yurt dışından öğrenci getirebiliyor. Elbette nereden getiriyor? Ya elin İspanya'sı, Hollanda'sı olan Türkiye'de ne güzel üniversiteler varmış. Geleyim burada okuyayım diyecek hali yok yani. Nereden getirebilirsin? Orta Doğu'dan getirebilirsin. Ya da Türkiye Cumhuriyetlerden. Sayılar da öyle. 27 bin Suriyeli gelmiş mesela okumak için geçtiğimiz yıllarda. 19 bin Azerbaycan, bu yıllık sayı bu arada. 17 bin Türkmenistan, 8 bin Irak, 7 bin İran şeklinde gidiyor. Ama ana sıkıntı şu hocam bak. Bunlar da bence güzel sayılar. Ama burada önemli olan bu. Şu. 27 bin Suriyeli'nin hepsine ihtiyaç yok. İçlerinden zeki olan. Bak sistem savaş bu hocam. Acımasız biliyorum ama zeki olanları tutabilmeniz gerekiyor. Onlar çok büyük değerler. Hangi ülke olduğunu fark etmez hocam. Beyin beyindir. Adam Amerika'da Harvard'dayken sen Suriyelisin, sen Hindistan'sın demiyor. Bak bakayım diyor sen ne yapabiliyorsun? İyi misin? İyisin. Gel kardeşim diyor. Tüm kapıları açtım. Ama Türkiye burada da şöyle bir kayıp yaşıyor. Tüm bu öğrenciler Türkiye'yi bir atlama tahtası olarak görüyorlar. Bugün vakıf üniversitelerinin bu kadar yabancı öğrenci doldurabilmesi nedeni bu aslında. Tüm yabancı öğrenci için Türkiye Avrupa'ya atlanabilecek en kolay tahta. Direkt gidemiyorlar. Türkiye'de bir eğitim alıp buradan zıplamaya çalışıyorlar. Böyle bir yol olmuşuz. Dolayısıyla yine biz aslında kaynaklarımızı büyük ölçüde bu gençlerimize aktarıyoruz. Bu yabancı gençlere aktarıyoruz. Daha sonra gençlerimiz değil, yabancı gençler. <laughs> Zafer Partisi'ne dönüyorum. Allah kahretmesin. <laughs> Dolayısıyla onlar burada eğitim alıyorlar ve atlama tahtası olarak gitmeye çalışıyorlar. Hocam bak yine kaybediyoruz. Bunun bir anlamı yok. Sizden atlandığı müddetçe bir anlamı yok. Çin'in yaşadığı sorun tam olarak bu aslında.
Belli oranda yurt dışından orası da bir cazibe merkezi haline gelmiş. Getiriyor ama kendi gençlerini kaybediyor. %80'i de geri dönmüyor. Onlara gelenlerin de %70'i gidiyor. Dolayısıyla totale baktığımızda ana kazanç nerede? Avrupa'da ve Amerika'da. Biz bu savaşı kaybediyoruz hocam hızlıca diğer ülkeler. Kaybettiğimiz müddetçe hocam gelecekte gerçekten inanın bana gelişmiş ülkelerde yer alma şansımız yok. Biz bunlar giderlerse gitsinler falan halledemeyiz bu işi. Giderlerse gitsinler diyoruz. Beğenmeyen gitsin diyoruz. Harvard öyle yapmıyor ama. Hiç giderlerse gitsinler diyor mu? Demiyor hocam. İçindeki elemanlar en çalışkan, dünyanın en çalışkan elemanları, en motivasyonu içsel olarak yüksek elemanlar olmasına rağmen orada dursunlar diye sürekli ödüllendirme yapıyorlar. Sürekli hocam Harvard'da yapıyor ya adam bunu. Biz de buradan diyoruz ki giden gitsin abi. Ya dönmesin memleketi sevmiyorsa. Böyle değil hocam bu işte. Yani sevmiyorsa elbette gitsin de bu insanlar da memleketi sevmiyor diye gitmiyorlar. Değil mi? Belli bir sorun yaşıyorlar ki burada rahatsız oluyorlar ki gidiyorlar. Hocam %30 verimlilik artışı sevip sevmemeyle ilgili bir artış değil. Demek ki biz doğru ortamı sağlayamıyoruz. O zaman eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor hocam. Bizim buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Biz buna bir çözüm bulamazsak işin acı yanı ve korkutucu tarafı da şu 3 yılımız var hocam. 3 yıl içerisinde sen giden bir adamı döndürdün döndürdün. Döndüremezsen dönme ihtimali %90 azalmış oluyor. Adam zaten oraya alışmış oluyor. Kadın da olabilir bu arada. <laughs> Ama hocam giden dönmez 3 yıldan sonra. Ve biz son 3 yılda da çok fazla kaybettik. Önümüzdeki 3 yılda da böyle kaybetmeye devam edersek hocam yazık günah. Bunun ekonomik kaybını bırakın. Türkiye'nin geleceğinin bence beka sorunlarından bir tanesi ana olarak bu. Herkes her şeye beka beka sorunu diyor ama ana sorun bu hocam. Bu beyninizi kaybederseniz gelecekte ne yapacaksınız? Gerçekten ortada kalır. Dolayısıyla en kısa zamanda buna bir çözüm bulmak zorundayız. Bunun siyaseti yok hocam. Sağ solu yok. Bir araya gelmeli. Bunun için çözüm üretmek için yolları ortaya koymalıyız. Yoksa çok geç kalmak üzereyiz ve belki de hatta geç bile kaldık. Gelecek videoda görüşmek üzere.